Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle her zamanki gibi bir Brawl Stars oynuyoruz. Bir Brawl Stars. Öf, konuşmayı unuttum ya. Ee, bugün gameplay çekeceğiz. Bugünkü videoyu çekmemin amacı bir arkadaşım ne kadar çok açıklama e, açıklama yazı eklersen o kadar çok izlenme ve abone geliyor diyecek. Ben de açıklama yazı eklemeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bakalım doğru mu? Bu arada canlı yayınımız pek iyi olmadı. Ko- bakın arkadaşlar. Ee, gerçek hayatta bana soruyorsunuz videoda neden iyi oynayamıyorsun diye. Hem konuşup hem oyun oynadığım için iki işi birden çok iyi yapamıyorum. Ee, bu yüzden de yani yeniliyorum. Normalde daha iyi oynuyorum. Ha. Yani böyle yarın da canlı yayın yapabilirim herhalde. Telefonum iOS olduğu için iOS'ta da bilmiş olduğunuz gibi canlı yayın programı yok. Al işte yine kaybettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem konuşup hem oynadığım için bu yüzden pek başarılı olamıyorum. Ha, bugün bir bug'ı göstereyim hatta size benim bulduğum. Bug değil de taktik gibi bir şey, elmas kapmaca. Ee, benim Gale'ımda aksesuar vardı. Umarım elmas kapmaca yenilenmemiştir. Tamam, yenilenmemiş. Ve arkadaşlar bu arada bakın şu küçük arabaları ezdiğinizde patlıyor. Yani bu küçük city ya, şehir ya, city ne lan? Aa, gördüğünüz gibi zıplatma yerimi oraya koydum. Zıplatma tahtasını. Sürekli zıplayacak şimdi. Olmadı galiba, yanlış yere koydum. Adamlar fırsat verse deneyeceğim de. Kaptırmayak şu arada. Şunu. Güzel. Ha, ne oldu lan? Mortis bir an bana dalacağını zannetti. Abi deneyeceğim de. Birincisi çok oha. Bomba uçtu lan. Hop aha. Yok, yanlış yere koymamışım galiba. Oha, bende o kadar çok elmas mı vardı? Bilseydim yapmazdım lan. Bir daha deneyeceğim. Hop. Lan bomba bug'a girecekti az daha. Beş elmas şeyli de. Lan sakin.
Bu çalılar çok hoşuma gitti nedense. Abi. Ne oldu? Oha! Oha! Adam neydi lan onun adı? Adam taretine ışınlandı. Ben de yetince adam yok oldu bir anlık. Tamam, video başlığı çıktı. <laughs> Video başlığı çıktı beleşten. Bir elmas daha alsak eşitleniyoruz, tamam. Tamam, video başlığımız da çıktı, çok güzel.
Bu yaz eğlencenin adı Nerf. Sen de yaza özel indirimlerle Nerf'ünü seç, harekete geç. Ya Nerf ya hiç.
Şu Mortis'i göndermezsem
Maksimum temizlik ve parlaklığıyla
iyi olur diyecektim. Ah çok güzel.
bulaşıkları sudan geçirmemek için daha az kimyasal.
Çok kötü. Abi ya umarım reklam sesi gelmiyordur. Aa, gelmesin gelmesin gelmesin. Gelmesin.
Ben bebeğiniz için izotonik suyu öneriyorum. İzotonik su cilt için güvenli sudur.
Hop, adam zıplatmak için yaptım ama başaramadım.
Bebeğinizin vücudunda, elinde ve yüzünde kullanabilir, her gün temizleyebilirsiniz.
Maalesef. Ya ne oluyor abi? Lan Cini ölmesin.
Su, güvenli su.
Hayır hayır hayır. Heh. Al sen onları, tik git.
Familya kağıt havlu şimdi üç kat.
Git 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 git. Helal, aferin.
Kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz.
Acaba taretin üstüne ay. Zıplatma şeylerin adı neydi ya?
Artık.
Bu kirin sadece görünen yüzü.
Neyse, zıplatma şeylerin üstüne zıplatma şeyi koysak ne olur diyecektim.
Bunu engelleyebilirsiniz.
Lan Cini sen dalma.
Formülündeki kir
Şurada bir zıplatma şeyi koyak. Oh, yürü git.
temiz çamaşırı.
Hop budur. Arkadaşlar videom bu kadardı. İyi seyirler. Görüşmek üzere.
Hayata bakış açımız, iş yapış